Öğrenci Evi'nin yeni bölümünden hepinize merhabalar. Ben Ödül, Öğrenci Evi'ne hoş geldiniz. Ee, uzun zamandır aslında video paylaşamadım. Daha doğrusu son bir aydır video paylaşamadım. Ee, birazcık yoğunluğum sebebiyle belki biliyorsunuzdur tıp okuyorum, işte son sınıfım, yani intern doktor olarak çalışıyorum ve bir yandan uzmanlık sınavına çalışıyorum. Onun dışında e, farklı bir takım işte uğraşlarım oluyor. E, bu sebepten dolayı böyle çok sık video yükleyemiyorum ama e, zaten dediğim gibi daha önce de böyle planlı bir işte haftada bir video çıkacak ya da iki haftada bir video çıkacak gibi bir plan şu anda yok. Ama yaklaşık iki haftada bir bir video paylaşmaya çalışıyorum, öyle söyleyebilirim. E, bu kanalda biliyorsunuz yani bir beklentim yok. Hani belki ileride şimdi milyonlarca izlenirsem bu fikrimi değiştiririm ama şu an için en azından böyle çok izleneyim işte reklam yapayım derdim yok. Çünkü çok sık gelen sorulardan bir tanesi bu aslında. Bu videoya böyle başlamak istedim. İşte ne kadar izleniyorsun ki zaten görüyorsunuz aslında. İşte ne kadar ne bileyim böyle neler yapıyorsun falan tanıtım anlamında gibilerinden. Ama hani öyle çok da bir tanıtıma yönelik bir çabam yok. Yani ben ileride baktığımda bütün bunları bir anı olarak saklamak istediğim için aslında bu kanalı açma kararı almıştım. Bir de öte yandan hani birazcık böyle baktığımda internete hani gerçekten bazı konularda böyle eksikler olduğunu veya işte ben aradığımda Türkçe kaynaklarda bulamadığımı fark ettiğim için aslında ben bu kanalı açtım. E, tabii ki içerik üretmek çok zor. Yani bir şeyleri taklit edebilirsiniz veya çok yapay da durabilirsiniz. Hani bir sürü şey yapabilirsiniz ama ben hani yapay bir şey olmasındansa ya da işte bir şeyin taklidi olmasındansa böyle kendi halimde, kendi çapımda bir öğrenci evini açıp işte e, genel uğraşlarımı hem bir şekilde ileriye dönük olarak video kaydı almak hem de e, birine faydası olursa sizlerle paylaşmak için buradayım aslında. Bugün yine bir bitki bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde sizlere böyle çok sevdiğim, yine üretmesi gerçekten çok kolay, biliyorsunuz mottomuz kolay, ucuz, ulaşılabilir. Ee, çok üretmesi basit, çok acayip derecede büyüyen ve gerçekten çok şık duran bir bitkiyle karşınızdayım. O da e, Parlak Mustafa, <laughs> adından da anlayacağınız üzere e, enteresan bir bitki, İsveç çalısı da deniyor. İsterseniz gelin şimdi bitkiyi alalım, birazcık bitkinin üzerinden sizinle konuşalım. Evet, bitkimi de aldım geldim. Şimdi karşınızda e, Parlak Mustafa ile birlikte şu an karşınızdayım.
E, bunun tabii ki orijinal bir adı var. Yani bilimsel bir adı var. Plectranthus australis. Adından da anlaşılacağı üzere orijini Avustralya'dan gelen bir bitki. Ama e, Plectranthuslar yani çok böyle Afrika'da, Asya'da, yine Avustralya'da, yani Pasifik Okyanusu'nun etrafında da çok fazla yer alan bir bitki. Ve e, işin ilginç tarafı, ya bunun bir diğer adı var. Yani şimdi bu Avustralya e, cinsine ait ama Plectranthus, hmm, Plectranthus verticalis de bunun bir diğer adı. Plectranthus verticalis de e, genel dünyada yerleşen, dünyada yetişen parlak Mustafa'ların adı. Parlak Mustafa tabii bizim yerel adımız. Birazdan bahsedeceğim neden öyle dendiğini. E, bunun dışında ilginç bir durum var. Yani benim açımdan ilginç ama tabii biyolojik açıdan çok da ilginç olmayan bir şey. Şimdi bunlar yani Plectranthuslar da Laminaceae ailesine ait. Şimdi Laminaceae ailesi ne diyecek olursanız, Laminaceae böyle nanelerin, begonyaların bildiğim kadarıyla ve e, böyle düz yapraklı bitkilerin, tabii çok genel bir yaklaşım oldu ama bu nane ve e, sage yani ada çayının geldiği aile. Şimdi uzaktan bakacak olursak bende iki tane Laminaceae ailesine ait bitki var. Bir tanesi bu parlak Mustafa Plantrant, e, Plantanus e, australis. Bir diğeri de burada kocaman böyle gördüğünüz ve sizin e, cam güzeli olarak bildiğiniz kolyoz ağacı, e, kolyoz bitkisi. Şimdi aslında mantıken ikisi de aynı aileden geliyor. Yani aynı e, familyaya sahip. Ama tabii farklı cinsleri mevcut şu anda. Dediğim gibi çok da böyle ziraat mühendisi olmadığım için ya da botanik bitki botanik uzmanı olmadığım için sadece e, bildiğim şeyler açısından söylüyorum. Hatam varsa da düzeltebilirsiniz. Bu kadar çok aileye girdikten sonra ben niye buna e, Parlak Mustafa dendiğini birazcık size anlatmak istiyorum. Şimdi Türkiye'de belki biliyorsunuz, daha önce de bahsetmiştim bundan. Pek çok bitkinin kendi e, ne ait isimleri var. Yani çok farklı isimlerde, böyle çok yerel, lokal, hatta bazı bölgelerde farklı farklı isimlerle söyleniyor aynı bitkiye. Muhtemelen bunun için de öyledir ama şimdi ilk bize bu bitki geldiğinde ben işte dediler ki bu Parlak Mustafa. Dedim ki yani ne kadar enteresan, tamam hani çok güzel parlak yaprakları var. İşte e, bayağı şık bir bitki. Ama niye Parlak Mustafa? Şimdi bunun olayı şöyleymiş. Parlak Mustafa'lar, <laughs> ben de buna öyle diyeceğim. Parlak Mustafa'lar belli bir dönemde, yani belli bir mevsim geldiğinde bunlar çiçek veriyorlar. Ben henüz çiçek verdiğini görmedim ama e, fotoğraflarını şöyle yan tarafa eklerim sizin için. Şimdi bitkiyi diyelim ki ben işte bir komşuma verdim. Komşum evli olsun e, ve hanım olsun. Ben bu hanıma işte bu bitkiyi verdim. Dedim ki al bu senin olsun. Şimdi o buna uzun bir süre yani ne diyor bilmiyorum. E, bitki diyor herhalde. Ama e, çiçek açtığı zaman, yani komşunun bitkisi çiçek açtığı zaman O komşunun eşinin adını verirlermiş bu bitkiye. Yani atıyorum benim, e, komşumun, hanım komşumun eşi Ahmetse ve bu bitki çiçek açarsa buna Parlak Ahmet deniyormuş. İşte veya birisi bana bunu verdi. Yani o zaman ne diyeceğim bilmiyorum. Ben böyle çiçek açtığında parlak ödül mü diyeceğim? <laughs> Çok emin değilim ama yani böyle bir hikayesi varmış. Çiçek açtığı zaman o evin, e, biraz tabii ataerkil bir şekilde olacak ama, e, şeyinin, reisinin, işte erkeğinin ismi verilirmiş. Böyle kültürel bir yaklaşımı var. Peki gelelim yetiştirme koşullarına. Şimdi bu bitki biliyorsunuz, yani ben daha önce kanalımdaki tüm bitkiler için aynı şeyi söylüyorum ama çoğu bitkiler benim yetiştirdiğim böyle çok kolay yetişen, hiçbir şekilde çok uzun süreli bakım istemeyen, inanılmaz derecede hızlı büyüyen, yani daha çok büyüsün diye özellikle tercih ediyorum bu tür bitkiler. Şimdi, e, Parlak Mustafa da öyle. Zaten bunun asıl orijindeki adı İsveç çalısı. Şimdi oradan oraya gidiyoruz. Yani bir Avustralya'ya gittik, işte Pasifik falan dedim, Asya dedim. Şimdi İsveç nereden çıktı? Bunu, e, İsveçli gemiciler anladım bildiğim kadarıyla Çin'den, yani şey taraflarından, Çin demişim, e, Çin'e seyahate gittiklerinde Avustralya etrafından geçerken böyle bir şey görüyorlar, getiriyorlar, İsveç'e koyuyorlar. İsveç'te de, e, bu bitki gerçekten popüler oluyor. Yani hemen hemen tüm evlerde bu bitki varmış diye duydum. Tabii yani İsveç'teki evlerde o kadar çok fazla bulunmadım ama, e, vardı diye tahmin ediyorum. E, inanılmaz derecede güzel, çabuk üreyen bir bitki. Bu açıdan sizi kesinlikle memnun eder. Nasıl bir üreme koşulu var? Yani büyüme şartı var. Her zaman söylediğim gibi, e, minik böyle bir filtrelenmiş güneş ışığı, çoğu bitkide olduğu gibi direkt güneş ışığı almayacak. Hatta hafif gölgeleri sevdiğine yönelik olarak bazı duyumlar aldım <laughs> yani araştırmalarımda. Bunları da, e, dikkate alabilirsiniz. Bunun dışında sulaması nasıl? Sulaması gayet rahat. Yani her zaman söylüyorum rahat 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 diye. Sulaması da toprağın nemli kalacak şekilde şöyle bir parmağınızı hafif böyle bir soktuktan sonra şöyle, e, bakıp nemliyse üst iki yüz santimlik kısmı, yani parmağınızın ilk boğumu nemleniyorsa bu bitkinin, e, sulanmasına ihtiyaç yoktur. Nemi gayet yeterlidir diyebilirim. Peki beslenmesi nasıl? Yani bunun beslenmesi için çok fazla öneren, e, bitki besini öneren bir takım, e, forumlar ya da web siteleri var. Ama ben genel olarak bir numaralı, yani genel bitki besinini kullanıyorum. Ayda bir kere dilüye ederek, yani beş mililitrelik bir kapağa bir litrelik su kullanarak bu şekilde dilüye ederek bütün bitkilerimi besliyorum. Çünkü bitkilerimin çoğu, e, yeşil yapraklı genel bitki olduğu için hani özel bir, e, bitki besini, ekstra özel bitki besini kullanmam açıkçası gerek kalmıyor. Peki neye dikkat edelim? Yani bu bitkide dikkat edeceğimiz en önemli şey tabii ki zararlılar. Pek çok videomda bahsediyorum. Toprağı çok nemli bırakırsanız hemen minik sinekler, o, e, fungus gnatlar üşüşmeye başlıyor. Bu biraz sıkıntı. Ondan korumak gerekiyor. Ama oldukça dayanıklı bir bitki olduğunu söyleyebilirim. Hızlı üreyen bir bitki. Üreme demişken nasıl üretiyoruz? Şimdi bir arkadaşım için ben bunu üretiyorum. Hemen size nasıl ürettiğimi göstereceğim.
Evet, burası da benim bitki çoğaltım merkezim gibi bir şey diyebilirim. <laughs> Camımın ön kısmı. Yani gördüğünüz üzere burada pek çok bitki çoğalma evresinde şu anda. Dışarıda malumunuz, e, malumunuz Tradescantia yetişiyor. Onun yanında bana çok yakın bir arkadaşıma verdiği bir avokadom böyle henüz köklerini saldı. Bunun da köklerini saldıktan sonra ekerken size bahsedeceğim ve anlatacağım. Bunun dışında ve tabii ki bugünün yıldızı e, Plectranthus australis yani Parlak Mustafa'nın yetişmesini görüyorsunuz. Ne yapıyoruz? Daha önce de bahsettiğim gibi ben bu bitkilerden daha önce de bahsetmiştim sizlere. E, bitkinin alt kısmından, yani yap, yeşil yaprakları olan kısmından şöyle ortalama bir dal kopartarak bunu şöyle bir e, bardağın içerisine ekebilirsiniz. Bakın zaten burada göreceksiniz ki hemen köklenmeye başlıyor. E, bu yaklaşık bir buçuk iki haftadır suyun içerisinde bekliyor. Yani maksimum hatta on gün olmuştur diyebilirim. Şimdi daha yakından göstereyim size. Şöyle köklerini bakın hemen saldığını görebilirsiniz. Bu köklerini bir toprağın içerisine ektiğinizde de, yani bu şekilde toprağın içerisine ektiğinizde tekrar üremeye başlayacaktır. Ben e, az önceki o bitkimi, yani gördüğünüz göstereceğim tekrar bitkiyi bu kadarken almıştım. Yani bu kadarken aslında evden kopardım diyebilirim. Almadım, satın almıyorum bildiğiniz üzere. Bu kadarken koparmıştım ve o hale gelmesi yaklaşık dört beş ayı buldu. Yani hızlı yürüyen bitkiler, dolayısıyla hızlı yürüyeceğinin garantisini size verebilirim eğer iyi bakarsanız. Şimdi buradan bitki almak isteyen ya da işte evine bir şekilde bitki sahiplenmek isteyen kişilere bir uyarım var. O da şöyle, son zamanlarda biliyorsunuz bu peperonyalar, işte Çin para ağacı denen böyle ağaçlar, daha böyle para şeklinde yaprakları olan bitkiler çok popüler olmaya başladı. Yani bu da nasıl popüler oluyor bilmiyorum. Yani tabii ki evinize bitkilerini almanız güzel bir şey ama böyle bitkileri bile bir ayırma söz konusu. Yani bitkiler güzel gözüküyorsa işte bunlar daha pahalıya satalım gibi bir yaklaşım var. Son zamanlarda şunu görmeye başladım. Siz de bu konuda dikkat edin eğer satın alacaksanız. Bazı e, satıcılar diyeyim ama bence dolandırıcılar, e, parlak Mustafa'ları, yani çok kolay ve ucuz olan aslında satın almaya kalksanız e, bitkileri peperonya diye satmaya başlamışlar. Yani bu kadar da olmaz kardeşim. <laughs> Birazcık hani göz var, nizam var. Tamam, bunun da yaprakları böyle şey de, hani yaprakları e, nasıl diyeyim, yuvarlak ve oval gibi ama buna da para ağacı demezsin yani, o kadar da değil. E, siz de birazcık dikkat edin. Eğer ki böyle bir şey satın almak alacaksanız e, para ağacı diye size Parlak Mustafa'yı kakalamasınlar yani. Bu uyarımı da sizlere yapmış olayım.
Şimdi ben ilk video çekmeye başladığımda, yani bu öğrenci evi kanalını açtığımda böyle aşırı aşırı uzun videolar çekiyordum. Yani on yedi dakika, yirmi dört dakika, hatta meşhur bir Ficus elastica, e, bitki videom var. yirmi yedi yirmi sekiz dakika falan sürüyor herhalde. Çünkü şöyle bir mantığım vardı. Hiç bilmeyen bir insana bir bitkiyi nasıl sıfırdan bakılır, ekilir. Yani biliyorsunuz gidip toprağa falan ekiyordum hani videolarda. Ama artık bunu yapmama kararı aldım. Çünkü video gerçekten çok uzuyor ve hani izlemesi de birazcık açıkçası zor oluyor. Tamam, sıfırdan bir bitkiyi gerçekten yetiştirmek isteyebilirsiniz ya da böyle çok istekli olabilirsiniz. Ama hani yirmi yedi dakikalık bir video gerçekten biraz abartı. E, ilk yaptığım için bunu söylüyorum. Ama yine de çok faydalı oldu. Yani hala yaptığım işin arkasındayım. O yüzden o videomu da izleyebilirsiniz. Özellikle bir bitki sıfırdan nasıl ekiliyor, yetiştiriliyor, çimlendiriliyor vesaire. Bunları görebilirsiniz. Bugün sizlere e, Plectranthus verticalis'ten, yani Plectranthus australis'ten, yani Parlak Mustafa'dan bahsettim kısaca. Tavsiye ederim yetiştirmenizi çünkü gerçekten memnunum. Çok da sevdiğim bir bitki. Öğrenci evinin bundan sonraki bölümlerinde biliyorsunuz yine yeni tarifler, yeni bitkiler, yeni dekorasyon ürünleri ve sürprizlerle karşınızda olmaya çalışacağım. Dediğim gibi abone olursanız bir mesela yeni bildirim geldiğinde bunları alabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.